Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ ihtisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilahe illallahu vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ ethnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhzemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilahe gayruhu. Ve eşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasuluh. Es-sâbiku ilel enâmi nuruh ve rahmetun lil âlemîne zuhuruh. Sallallahu teâlâ ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve ahfâzihi ecma'in. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullaha teâlâ ve ati'uh. Ve kad kâlallahu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Minel mu'minîne ricâlun sadakû mâ âhadullâhe aleyh. Feminhum men qadâ nahbeh ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyleleri vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiş şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Sadakallahul azim ve bellana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem Müslümanlar, bizler beşer olarak en küçük işlerimizde dahi bir kısım gayeler ve maksatlar güdüyoruz. Her davranışımızın arkasında bir hedef kendisini hissettiriyor. İnsan dünyaya gönderiliyor. Bir asker gibi dünyaya gönderiliyor. Askerlik erkanını öğrensin diye. İnsan bir talebe gibi bir mektebe, okula kaydoluyor. İnsan bir öğretmen gibi öğrendiği şeyleri başkalarına öğretsin maksadı ile bir okulda öğretmen oluyor, bir mektebe intisap ediyor. Dolayısıyla istifade ettiği, dolayısıyla gördüğü vazifeleri olabilir. Fakat onun yaratılışının, dünyaya gönderilişinin, burada yaşlanmasının ve sonra kabre girmesinin ve kabrin arkasında asıl gayesi ve hedefi Allah'a vasıl olmak, ahirette mesut olmaktır. Dolayısıyla Allah dünyada da saadet veriyor kendisine inanan ve ahirete inananlara. Mümin ahirette Mevla'nın huzuruna çıkmayı hedef alarak hareket edecektir. Sair işlerini yapacak, ihmal etmeyecektir. Fakat daima nazarını oraya dikecek, matmahı nazar yapacaktır. Bir oraya bakacak ahirete, bir de işlerine bakacaktır. Bir öbür alemi safha safha, sahife sahife düşünecek, bir de sahife-i amaline, amel sahifesine bakacak. Ona göre vaziyet almaya çalışacak. Ona göre adımlarını atmaya çalışacaktır. Allah Celle Celaluhu bize idrak ve izan ihsan eylesin.
Haram İbni Milhan sinesinden yediği mızrakla, sinesine mızrak saplanınca şakır şakır kanlar akarken, gözlerini namütenahi ufuklara doğru dikti ve dudaklarından şu sözler döküldü. Fiztu vallahu ve rabbul Kâbeti. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki şu dakikada kurtuldum diyordu. Kanını yüzüne sürerken. Sizin çok iyi bildiğiniz bir kahramanı destanlaştıralım. Mus'ab İbni Umeyr. Her delikanlının ruh hayatında makes bırakacak, bir çizgi bırakacak Mus'ab bin Umeyr. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın işin başladığı dönemde ifadesi içerisinde, yani Medine-i Münevvere'de Mus'ab'ı derilere sarılmış gördüğü anda, parmağını kaldırıp onu gösterirken, ifadesi içinde şöyle ifadelenen Mus'ab radıyallahu anh, Resul-i Ekrem ona bakarken bütün gözleri de dolmuş öyle bakıyordu. Mekke'de en aziz yaşıyordu. Ama inandığı dava uğruna her şeyini feda etmiş, servetini, samalini feda etmiş. Yumuşak aile döşeğini terk etmiş. Okşayıcı döşeğini, tatlı gıdaları feda etmiş. Belki günlerce ağzına lokma girmez hale gelmiş. Ve bu vaziyette Medine-i Münevvere, Medine-i Tahire'ye hicret etmiş. Bir postun, bir derinin içinde. Her şeyini feda etmiş huzuru Risalet Penahi'de dimdik duran Mus'ab'ı Allah Resulü gösteriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şunu görüyorsunuz değil mi diyor. Görüyoruz ya Resulallah. Dolu dolu gözlerle, hıçkırık dolu ifadelerle. Görüyoruz ya Resulallah. Mekke'de anne babasının nezdinde bundan daha aziz bir delikanlı ben bilmiyordum. Herkes buna bakardı. Süsüyle püsüyle herkesin dikkatini çekebilecek mahiyetteydi. Allah ve Resulü için her şeyini feda etti. Allah ve Resulü için öylesine her şeyini feda etti ki, belki bu söz söylendikten kısa zaman sonra Uhud'da Resul-i Ekrem'in önünde bulunuyordu. Ona çok dikkat etmek lazım. O gün Efendimiz'e ait bir elbise giymişti sırtına. İbni Kami'e Resul-i Ekrem'i yaraladıktan sonra Mus'ab'ın karşısına dikilmişti. Mus'ab'ı Resul-i Ekrem zannediyordu. Onun başına, koluna, kanadına kaldırıp indireceği kılıçları İslam'ın beyni ve pazusu olan Resul-i Ekrem'in başına kaldırıp indirdim zannıyla yapıyordu. Mus'ab belki daha 30'una bile gelmemişti. Henüz delikanlılık çağındaydı. Şekliyle, şemailiyle, siretiyle, suretiyle Resul-i Ekrem'e çok benziyordu. Elbisesini sırtına geçirip miğferi başına koyunca elleri kırılası İbni Kamiye Mus'ab'ın karşısına dikilmişti. Kaldırdığı ters bir kılıç darbesiyle bayrak tutan sağ kolunu aşağıya indirince ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min qablihir rusul. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir.
Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Bu Sure-i Ali İmran'da 144. ayettir. Ama henüz bu ayet nazil olmamıştı. Bu ayet Mus'ab'ı tebcilen nazil oldu. Kıyamete kadar da ayet nazil olmadan Mus'ab'ın sözü olarak nakledilen bu söz Kur'an'da tilavet edilecektir. Sağ kol aşağıya düşüyordu. Muhammed sadece Allah'ın Resulüdür, vefat edebilir. Ondan evvel de pek çok peygamber yaşadı ve vefat ettiler diyordu. Bayrak yere düşmesin diye sol koluyla bağrına bastırıyordu onu. Bir kılıç darbesi sol kolunu da indirirken yine ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min kablihur rusul diyordu. Nihayet sol kolu da kesilince kesik kollarıyla bayrağı sıkıştırıyordu. Düşmesin bu yere diye. Bir kılıç darbesi boynunu indirince bayrağın üzerine yıkılıyordu. Yıkılıyor fakat kesik boynuyla yüzünü saklamaya çalışıyordu. Manzara işin ötesindedir. İbni İshak bunu adım adım takip etmişten bize naklederken aynen şöyle diyor. Resul-i Ekrem şüheda arasında aradı ve Mus'ab'ı buldu. Gözlerinden şakır şakır yaşlar dökülüyordu. Dudağından da minel müminine ricalun sadakû mâ âhadullâhi aleyh ayeti nazil oluyordu. Allah kullarından Allah'a karşı verdikleri ahde sadık nice kimseler vardır ki verdikleri sözde erkekçe durmuş, Allah'a verdikleri sözü yerine getirmişlerdir. Bu ayet sanki Mus'ab'ı anlatıyordu. Ama Mus'ab yüzünü saklamıştı. Kesik boynuyla yüzünü tozun toprağın altına gizlemeye vermişti. Değerlendirici şöyle değerlendiriyor. Beni Resul-i Ekrem diye şehit ettiler. Şayet yüzümü görürlerse o olmadığımı anlarlar. Bu meyanda da yine Resulullah'ı ararlar. Yüzümü görmesinler diye saklamıştı Mus'ab. Hayatının bir gayesi vardı. Hayatının gayesi, gayeyi kendisine talim eden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam uğrunda feda etmekti. Feda edip aziz bir şehit olarak haşr ve neşr olmaktı. Neydi acaba onda bu duyguyu meydana getiren husus? Allah'a inanması, Allah'a imanın neşvesi içerisinde ahiret saadeti ebedi hayattı. Ebedi hayat bahis mevzu olmasa bir insanın ölmesinin manası olmayacaktır. Bir insanın şehadetinin manası olmayacaktır. Kolunu kanadını vermenin manası olmayacaktır. Yüzünü saklamanın manası olmayacaktır. Boşu boşuna manasız bir kahramanlık olacaktır. Ama onun kolunu vermesi, kanadını ulvi bir dava uğrunda feda etmesi, yüzünü ulvi bir dava uğrunda saklaması ona öyle bir imtiyaz kazandırır, öyle bir müstesna keyfiyet kazandırır ki bu meseleyi tartabilecek bir mizan ve terazi bilmiyoruz. Bunu ahirette Allah tartacak. Melekler seviyesinde bu ulvi keyfiyet ve duruma Allah mükafat ihsan edecektir.
Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileyna turcaun. Ya siz Allah'a dönmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Hepiniz döneceksiniz. Hepiniz döneceksiniz. İçinizden veya dışınızdan niceleri kim bilir kaçaklar ve firariler gibi. Boyunlarında pranga, ayaklarında zincir Allah'a öyle dönecekler. Herkes Allah'a dönecek. Ama nice şerefliler de Mus'ab İbni Umeyr gibi dönecek. Yüzünü niçin sakladın Mus'ab? Resulüne zarar gelmesin diye ya Rab. Son dakikada dahi bu kadar civan mert ölen insanlar, onlar da Allah'a dönecekler. Bütün beşer saf saf olacak. Halka halka Resul-i Ekrem'in etrafında bir vücut teşkil edecekler. Allah Celle Celaluhu Mus'ab gibi dönenlerden eylesin. Halid gibi dönenlerden eylesin. Hamza gibi dönenlerden eylesin ve döneklikten muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve ebluğan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Minel mu'minîne ricâlun sadakû mâ âhadulllâhe aleyh. <clears throat> Feminhum men qadâ nahbeh ve minhum men yantazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyleleri vardır ki Allah'a verdikleri sözde sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı da verdikleri sözü yerine getirmiştir. Bir kısmı da sözlerini yerine getirmeyi beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Sadakallahul azim. Barakallahu ve lişemil müminine vel müminat. El ahyâi minhum vel emvât innehu semiyun garibun mücibet davat. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline kema emar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhun nebiyyül muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani safiyyih. Fekâlallahu azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin Rabbena inneke hamidun mecid. Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin Rabbena inneke hamidun mecid. Vardallahumma anis sıddîk Ebi Bekir vel Faruk Ömer ve Osman ve Ali radıyallahu anhum. Ve anis sittetil bakiyetil aşeretil mübeşşereti ve anis sahabeti ve tabi'inel ahyar minhum vel ebrar. Ve selleme teslimen kesiren ila yevmil haşr vel karar. Vahşurna ma'ahum bi lütfike amin. Allahümme ensur men nasraddin. İbadallah, Allah'ın kulları. İttekullah Teala ve atiuh. Allah'a karşı gelmekten çok korkun ve ona itaat edin. İnnallaha ya'muru bil adl. Muhakkak ki Allah adaletle emrediyor. Vel ihsani. En geniş manasıyla ihsanla. Onu görüyor gibi ibadet etmekle. Siz onu görmeseniz de o sizi görüyor ve her halinize nigahban bulunuyor ya. Ve itâi zil kurba. Yakınlarınıza bir şeyler vermekle.
Yüce ve yüksek olan İslam'ın ufkunuzda şehbalaşması, bayraklaşması istikametinde servetinizi sarf etmekle emrediyor. Ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bag'i. Ahlaksızlığın her çeşidinden sizi nehyediyor. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Size böylece nasihatta bulunuyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Bir sürü eğri büğrü yol içerisinde en doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Emn-i eman içerisinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, namazı ikame edin. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülükten alıkor. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri büyüktür. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Allah yaptıklarınızı bilir. Sadakallahul azim.